Merhaba arkadaşlar, ben trgames'ten Ahmet Atakan. Şimdiki hilemde sizlere 8 ball pool'da, yani 8 ball pool'da hedef hilesini göstereceğim. Daha önce bu hileyi vermiştik arkadaşlar. Dosyalıydı. O da uzun menzil hilesi, aynı hile, fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar ben kodlusunu size göstereceğim. Oyunumuzu açalım. Cheat Engine'imizi açalım. Açalım arkadaşlar. Bilgisayar yani PC işaretine tıklayalım. Arkadaşlar burada Flash Player plugin iki tane var. Eğer yoksa onlardan plugin Container X'i seçeceksiniz. İkincisini seçelim arkadaşlar. Value Type'yi Array of Byte yapalım. Ve size vereceğim ilk kodu aratın. Yani aratın arkadaşlar, kopyalayıp. En az bir veya daha fazla sonuç çıkabilir. Aşağı alın. Ve diğer ikinci verdiğim, yani vereceğim kodu ile değiştirin. Deyin, oyuna başlayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yuvarlak bir şey gösteriyor yani. Bu daha değişik arkadaşlar. Normalde burada arkadaşlar Extended Guide bilmem ne bilmem ne onu gösteriyor arkadaşlar. O parayla alındığı için yani hile yapan arkadaşım, hile yapmayan karşıdaki arkadaşımız bunu göremiyor yani, ama biz görebiliyoruz. Yani onu da göstermiyor. Şimdi bir tane atış yapayım. Her neyse arkadaşlar, hilemiz bu kadar. Trgames'den ayrılmayın. İyi hileler, iyi günler.